Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlere nasıl bedava oyun alabileceğinizi göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Uzun süredir video atamıyorum. Depremden ortalama 1-2 ay önce video atmayı bırakmıştım aslında üniversiteye hazırlık için. Sonrasında deprem oldu ve hayatım neredeyse bitti. Daha yeni evime geçtim ve evimi yavaş yavaş düzenlemeye çalışıyorum. Bu süreç içerisinde kısa kısa videolar atmaya çalışacağım bilgilendirme amaçlı. Hemen videoya geçelim. Öncelikle açıklama kısmında vermiş olduğum Discord sunucusuna katılmanız gerekiyor. Katıldıktan sonra sol tarafta bulunan beleş oyun kanalına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada sürekli olarak yeni oyunlar paylaşılıyor. Bedava olan oyunlar paylaşılıyor. Epic Games'te de olabiliyor, Steam'de de olabiliyor, farklı bir platformda da olabiliyor bunlar. Şu anda bir oyun paylaşılmış mesela. Normalde yurt dışında 40 Euro'ya satılıyormuş ve 25 Mayıs'a kadar bedavaymış. Sol kısımda bulunan tarayıcıyı aç kısmına tıklıyorum ben. Burada açıyor. Türkiye'de de 50 TL'ye satılıyormuş. Sonrasında buradan yükle diyoruz ya da giriş yapıp sepete ekleyip devam ediyorsunuz. Aldıktan sonra indiriyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Bu bu kadar basit bir şey. Sadece tek yapmanız gereken bugünleri kaçırmamak ve sürekli takip etmek. Mordahu geçenlerde bedava olmuş ve bayağı da oynanmış bir oyundur bu arada. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ya da yorum yapmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım sizlere. Sormak istediğiniz farklı sorular olursa da Discord sunucumdan yardım alabilirsiniz. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, sağlıcakla kalın.